Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrepler, beş Kasım'da bir süper dolunay deneyimledik Boğa burcunda. Bu e, dolunay bize Boğa burcu Venüsyen konular olduğu için ama aslında süper dolunay esnasında o sabit yıldız etkisi bizim için daha önemli. Oradaki sabit yıldız bize diyor ki işte burada bir para, bir kazanç, bir başarı, bir şansı da tetikleyen durumları ortaya çıkaracak. Ee, tabii ki Venüs olduğu için Venüsyen konular bizim için önemli olacak. Kendimizi güvende hissettiğimiz sahalar ee, ve e, bu süper dolunayın en önemli etkisi de boğa, çünkü güvende olmak ister, dengede kalmak ister. Her alanla ilgili denge arayışının olacağı bir süper dolunay. Neden süper? Çünkü ay dünyaya yakın olduğu için bizim için o enerji daha yoğun. Genelde dolunaylar bir bitirme, tamlanma enerjisi verse de bu dolunay aslında hak ettiklerinizi alma, kendinizi güven duyduğunuz alanlara yerleştirme ve her konuyla ilgili de bir denge arayışı sunacaktır. Ay sonunda yirmisinde yine bir burcunuza gerçekleşecek bir yeni ayla beraber aslında siz bu boğanın karşı burcu da akrep olduğu için bu Kasım ayı zaten sizin de burcunuz Güneş akrepte olduğu için derin dönüşümü getirecek bir özel Kasım olacak sizin için. Aslında tüm burçlar için özel. Neden? Çünkü çok retroları e, deneyimleyeceğiz. Kasım'a ayrıca değineceğim çünkü e, ikisi bir arada çok uzun olabilir. Şimdi bu e, süper dolunay e, boğada olduğu için tabii siz akrep burcu olduğunuz için Güneş akrep ve bu derecede zaten doğanlar e, bu e, orta dereceler çok etkilenecek. Haritalarında zaten kavuşumda olanlar da öyle. Ama güneşin karşısında boğa olduğu için bire yedi. Bu evlilik alanlarınız, e, ortak ilişkiler, eğer bir bekar akrepseniz evlilik kararları, evlilikle ilgili konular, e, ay olduğu için belki eşin annesi, anne figürleri, e, bir boğa Venüs konuları için ortaklaşa ilişkilerin, ortak projelerin de devreye geleceği bir süreci işaret ediyor. Bu Kasım'a yayılacak bir etki zaten. E, bu e, süper dolunayda e, en önemlisi e, Merkür'ün retro pozisyonu, zaten ayrıca bir değinmekte fayda var. Biz normalde Merkür Retro'yu diyoruz ki bu burçta Merkür Retro'ya girdi, işte durağında. Ama bu ay Merkür bu süper dolunayda Merkür ve Mars Yay burcundayken Yay burcunda retroya girecek ve Akrep yolculuğuna başlayacak.
Ve biz yay gibi, yani, e, hızlandığımız bir Kasım ayı. Mars yay, eylemlerimizde hızlanma, daha enerjik. Merkür yay, iletişimde daha hızlı, daha enerjik. Ne kadar retro olsa da, e, yine de yay etkisiyle hareket edeceğiz. Ama sonrasında, e, bu ay sonunda yeni ay aşamasında retro pozisyon Akrep sizin burcunuza geçecek. Çok önemli aslında. Kasım ayı sizin için çok önemli dönüşümleri hayata getirecek sevgili akrepler. Şimdi, e, bu süper dolunayın etkisi diğer zaten olasılıkları biz, e, diğer, e, video ile değineceğim. Jenerasyon gezegenlerin çünkü retrosu var. Bu ay herkes için çok özel, hepimiz için çok özel. Çünkü retrolar aslında Merkür retro da öyle. Retrolar kötü bir şey de değil arkadaşlar. Yani ne önünüze geliyorsa, Merkür nedir? İletişim. Kuracağınız iletişim nerede? Bu, e, dolunay yedinci evinizde, ortaklık ilişkilerinde, eşle, e, eşle ilgili belki sorunlar ya da evliliğe gitme yolundaki Merkür retro hangi sorunlar var? Bunları aşmanız gerekiyor. Tabii ki, e, Merkür ve Mars'ın bu süper dolunayda Yay burcu sizin de maddi kaynaklar alanınızı etkiliyor. E, maddeyle ilgili, e, e, emeklerinizin, ben daha önce hep söylüyordum, akrepler kabuğundan çıkıp kendi yeteneklerine odaklanmalı. Beni en baştan beri takip eden bir akrep burcu varsa duymuştur bunları. Kendi yetenekleriyle emek verip kariyer alanında yol alan akrep burçlarının da artık hak ettiği, eyleme geçtiği maddi kaynaklarının da, e, arttığı ve bu konularla ilgili maddi kaynak kazanmak, ürettiğiniz değerlerin de hakkını almak için eyleme geçeceğiniz, yani daha kazançlarınızı arttırmak ya da ben şu işten daha kazanabilirim, o konularla ilgili eyleme geçeceğiniz bir süreç, hak ettiğinizi almakla ilgili de bir sürece geçeceksiniz. Şimdi tabii ki bu süper dolunay esnasında, e, Venüs terazi yolculuğunda olacak burcunuza geçmeden evvel. Yine, e, terazide denge arayışı. Zaten bu süper dolunayla evliliğinizle ilgili olabilir, iş yaptığınız kişilerle ilgili olabilir. E, beşinci eviniz çok hareketli çünkü Satürn ve Neptün orada. E, çocuğu olan akrepler ya da bekar bir sevgi flört ilişkisinde olan akrepler, e, bu sorumlulukları almakla ilgili de retro olduğu için bu pozisyonlar size bu konularla ilgili de sorunlar gelebilir. Aslında sorun demeyelim, e, bunlar hepimiz için bir deneyim alanı. Bu sahalarla ilgili oluşlar gelebilir. Venüs terazide burcunuza akrebe geçmeden evvel de Venüs nedir? Sevgi ilişkilerinde, güven duygularında, yatırımlarınızda, kazançlarınızda on iki ev, o bilinçaltından gelecek balığın evi, karmik astrolojide son zodyan son burcu, oradan gelen etki size ne veriyor? Ee, kendinizi iyi hissedeceğiniz ruhsal çalışmalar size iyi gelebilir akrepler. Kendi derinliğinizde bu kadar burç etkisi, tutulma, enerji, dolunay enerjisi burcunuzda yoğunken kendiniz halledebiliyorsunuz. Çünkü biraz akrep kabuğunda kalabilir ya, ki akrepsel etkiyle takıntı, düşünce o türlere eğer girmeden belki bir namaz, belki bir meditasyon, kendinize iyi gelecek bir spor alanları iyi gelebilir. Ama halledemediğiniz takdirde belki bir destek almak size iyi gelebilir. Kendi hayatınızı dengeye koymakla ilgili. Çünkü Kasım'daki bu gezegen oluşumları sizi derinin deri dönüşüm enerjisi verecek. Her konuda dönüşeceksiniz. Her konuda hani e, bu on ikinci evdeki o Venüs terazi ruhsal sağlığınızla ilgili de dengede kal diyor size. Onunla ilgili de çalışmalar yap. Şimdi Jüpiter'in yengeç yolculuğu dokuzuncu evi etkilediği için kariyer alanınızla ilgili eğitimler, yurt dışı seyahatleri, belki şu ana kadar birçok akrep hiç yurt dışına çıkmadı, artık yurt dışı planları yapmakla ilgili oluşumlar, yurt dışı bağlantılı işler ön plana çıkabilir. E, zaten dediğim gibi Kuzey Ay düğümü Balık beşinci evinizde, Satürn, Neptün retro orada beşinci ev. Bekar olanlar için flört ilişkileri başlarsa bu süreçte hayatlarında kalıcı ve uzun süreli kalıcı şekilde gerçekleşebilir. Sahneyle ilgili ilgilenen akrepler varsa bir sanatsal oluşumla yaptıkları eserler, sergiledikleri oluşum ki e, bu Jüpiter'in etkisi dokuzdan geliyor. Yurt dışı kaynaklı projeler, yurt dışı bağlantılı oluşumlar, onları sahneye koyan bir yetenekteyse sevgili akrepler, uzun yıllar onları seyredeceğimiz, haberlerini alacağımız bir sürece adım atacaklar. Çocuklarıyla ilgili de e, yüksek öğrenim, yurt dışı eğitimleri, bu tür planlar e, akreplerin bu döneminde e, nereden geldi demesi. Belki çocuğunun daha yurt dışı eğitimle ilgili planı yok, birkaç senesi var ama e, Merkür Retro'da bu e, Kasım'ın karmik oluşumlarıyla ön plana çıkabilir. Onu bile planlayabilirsiniz. E, yedinci ev bekarlar için yeni evlilik planları devreye sokabilir. Bu süper e, dolunay da çok ilginç. Kasım da çok ilginç. Ona birazdan ayrıca değinelim çok uzatmadan. Bakalım süper dolunayın süper etkisi nedir? Hmm, burada da güzel bir kart var.
Tamlanma, tamamlanma enerjisine girecek akrepler. E, hem e, maddi kaynaklar ürettiği konular, projeleri, çocuklarıyla ilgili alanlar, birçok fikir Merkür Retro ile ön plana çıkacak ve zaten Kasım'da Retro'da neler önünüze çıkıyorsa onların karşılığında e, niyet belirlemek, eylem planını belirlemek çok önemli. Yani bir adım atanın bin adımla ödüllendireceği, bir iyilik yapanın karşılığını bulacak. Çünkü Satürn, Neptün retro ve Jüpiter de retroya girecek Kasım ayında. Muazzam bir karmik ay. Onun için güzel düşünme, güzel eylem planlarında bulunma hayatınızla ilgili tamlanma enerjisini verecektir sevgili akrepler, canım azize. Biraz evvel söyledim ya, işte akrep, akrebin derinliği siyah mı, beyaz mı? Plütonik olarak derinin derinine takıntıya düşmeden, takıntıya düşerseniz o taraf büyüyebilir. Ama aydınlık, e, şifa, işte şifa ile ilgili çalışmalar, çünkü dengede, dengede kalmanız gerekiyor sevgili akrepler. Ve zaten de bunu halledeceksiniz. Sistem sizi koruyacaktır, ödülleneceksinizdir. Güzel bir kart çıktı. Azizlerin üstüne kart çekilmez. Merak etmeyin, arkanız kollanacak. E, kadınlardan destek görebilirsiniz kariyer alanında. E, bu gelen sevgili flört ilişkilerinde hayatınızın kadını karşınıza çıkabilir. Hayatınızın kadını ve erkeğiyle evlilik yapabilirsiniz. Kutsal evlilikler yapabilirsiniz. Zaten Satürn ve Neptün retro ve Jüpiter açısı şahane. Beraberlikler, evlilikler, ortaklıklar hayatınızda kalıcı ve uzun yıllara yayılacaktır. Dönüşümünüz güzel ve derin olsun. Güzelliklerle gelsin sevgili akrepler.